Tr724 YouTube kanalı Sesli Köşeler'de Bülent Korucu'nun kaleme almış olduğu Şikeci Özgür başlıklı yazısını dinliyorsunuz. Sizi bilmem ama şike olaylarında benim midemi en çok rakip takımdan satın alınanlar bulandırır. Boş kaleye yuvarlayacağı topu dışarı vurup sonra kendini yerden yere atan üçkağıtçılardan söz ediyorum. Bazı muhalif görünümlü siyasetçi ve gazetecilere baktığımda aynı sahne gözümde canlanıyor. CHP Grup Başkan Vekili Özgür Özel bunların başında geliyor. Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan'ın kurduğu faşizan dikta rejimine katkıları Bekir Bozdağ ya da Efkan Ala'dan az değildir. Özgür Özel ve benzerlerini tanımlayan diğer kelime de tantanacı. Bildiğiniz anlamda yani şamatacıyı kastetmiyorum. Daha çok polis adliye jargonunda kullanılan kelime bu. Tantanacılık diye bir hırsızlık türü var. İki kişi muvazaalı ve yüksek sesli biçimde kavgaya tutuşuyor. Bütün mahalleyi başlarına topladıktan sonra kavgayı ayırmaya çalışanlar ve seyircilerin cepleri boşaltılıyor. Medya içinde de tantanacılar az değil. İsmail Saymaz ve Nedim Şener'i aynı minvalde sayabiliriz. Gerçi Şener bağlılığını gizlemediği için Erketeli'ye terfi etti. İster şikeci ister tantanacı deyin, Özel'in payanda olduğu asıl hırsızlık ülkenin kaynaklarının talan edilmesinden çok daha büyük. Onun şahsında simgeleşen şikeci muhalefet sayesinde demokrasi, özgürlük ve insanlık onuru çalındı. Hukuk ayaklar altında ve o gollük pası dışarı vurmuş şikeci kendini paralayarak rol kesiyor, dikkat dağıtıyor. Aynı zamanda demokrasi oyununu sürdüğü yanılgısını güçlendiriyor. Salağa yatmaya dünden razı uluslararası denetleme kurullarına malzeme veriyor. Medyadaki bir iki çığırtkan gibi Özel de Erdoğan'ın düşürdüğü her kaleden önce çıkıyor, bak fena yaparım ha ya da bu defa yaktım çıranı diye efeleniyor. Birkaç tantanacı daha destek veriyor. Filmin sonunda kalabalık soyulduğuyla kalıyor. İnanmıyorsanız İş Bankası'na el koyma girişimine dair açıklamasına bakın. Bir gözü dönmüşlükle karşı karşıyayız. CHP hiç öngöremediğiniz mücadeleyi verir, pişman olursunuz. Erdoğan, İş Bankası'nı hazmettikten sonra yeni kurbanına yöneldiğinde Özel tekrar sahne alır ve benzer kuru sıkıları sıralar. Döngü böylece devam eder. Kanun hükmünde kararnameyle mağdur edilmiş 200 bine yakın insana artık AKP'liler bile duyarsız kalamazken onun yaptığını hatırlıyor musunuz? Partisinin yerel yöneticilerinin talebiyle KHK platformu temsilcilerini mecliste kerhen kabul etmiş ve devletin arınma ihtiyacı var. Cezaevindeki kadınlar örgüt talimatıyla hamile kalıyor. İnsanlar işkence var diyor. Kimse bana işkence yapılıyor demiyor şeklinde konuşmuştu.
Platform temsilcileri şaşkınlık ve üzüntülerini basın açıklamasıyla paylaştığında kemküm etmekle yetinmiş, özür bile dilememişti. Hiç düşündünüz mü neden Özgür Özel gibi AKP'li sözcüleri aciz bırakan laf cambazları değil de Enis Berberoğlu ve Eren Erdem tutuklanıyor? Çünkü o sadece CHP kitlesinin deşarj olmasını sağlayacak boş lakırtılar ediyor. Kuru sıkı muhalefet Erdoğan'ın öfkesini celbetmiyor. Hatta işini kolaylaştırıyor. Tabanını efsunlamasını sağlıyor. Onların pompaladığı boş umutlar ve karavana atışlar muhalefet saflarında gevşemeye yol açıyor. Tavşan atlet misali Erdoğan'la beraber koşup sonra gözden kayboluyorlar. Özel'in çaktırmadan yaptığı diğer şike de Erdoğan'ın şarjörüne mermi sürmek. AKP ve Erdoğan, CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'nun Zaman Gazetesi yazarlarıyla yediği kahvaltıyı ve gazetedeki haberi aleyhine kullanıyor. Oysa el konulup kapatılan Cihan Haber Ajansı'nın parlamentodan geçtiği rutin haberleri suç delili olarak lanse ediyor. Mesela İlker Başbuğ'un gündeme getirdiği asker kişilerin yargılanma prosedürünü düzenleyen kanunla ilgili haberleri zikrediyor. Toplantının çıkışındaki açıklamalar, kanunun dakika dakika takibi ve son dakika gelişmelerin hepsi Cihan Haber Ajansı'nın belgeleri olarak internette duruyor. Bu muhteşem FETÖ aklı. Kim takip ediyor işi? Baştan sona takip edenler FETÖ'nün ajansı, Cihan Haber Ajansı. AKP Grup Başkan Vekilleri CHP'yi ziyaret edip çıkışta basına konuşmuş. Cihan da haberleştirip servislemiş. Eminim bütün parlamento muhabirleri takip etmiştir. Düz mantık şöyle düşünür. Rutin haber delil oluyorsa baş başa kahvaltı ve manşet haber neden olmasın? Özel, liderini yakmak için kurulan düzeneye odun taşımıyor mu sizce de? Sıkı durun. Özel'in FETÖ'cü olduğunun delilini paylaşıyorum. 31 Ağustos 2015'te Cihan'a özel beyanat vermiş, haber bazı gazete ve internet sitelerinde kullanılmış. CHP Grup Başkan Vekili Özel, mecliste Cihan Haber Ajansı muhabirine eski milletvekilleri İstanbul Bağımsız Milletvekili İhsan Özkes'in attığı tweetler ve 1 Kasım seçimleriyle ilgili değerlendirmelerde bulundu. Bu cümleleri söz konusu haberlerden özetledim. Özel'in mantığına göre rutin gelişmelerin haberi suç delili ise özel beyanat onun dik alasıdır. Artık Özgür Özel düşünsün diyor BülentKorucu TR724'teki köşesinde.